Hepinize arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Livik haritasındayım. Uzun süredir Livik oynamıyordum. Bugün şöyle bir Livik'te bir video çekeyim dedim. Bu arada iki saattir video çekmeye çalışıyorum. <laughs> Ama bir türlü olmuyor. Çok mutsuzdum o yüzden. Ya oyun video dışında mükemmel oynuyorum. Videoya gelince adamlar bir geliyor. Vallahi çok mutsuzum şu an. <laughs> iki saattir video çekiyorum ve olmuyor hiçbiri. Nereye atlayacağımızı seçelim. Adam gelsin biraz. Pro gelmesin o kadar. Nereye atlayalım? Pro Homestead'e atlayalım. Bir G S atlamayacağım ya. Hadi bakalım. Şöyle atlayacağım ben. Burada biraz kötü oynayabilirim. Dört parmağa alışmaya çalışıyorum. Ee, o yüzden biraz kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Lomster'e atladık. Oradan yani geçerim bir yerlere. Adam nerede varsa. Adam gelmedi ya. Yani gelmiştir belki de. Çünkü ben az önceki maçta, <laughs> az önceki video deneyişimde ee, adam gelmedi. Sonra bir tane adam geldi ve beni indirdi. Oo, M dört yüz on altı ilk defa bu kadar şanslıyım. Ve kendimden gurur duyuyorum. Böyle bir şansım olduğu için. Evet, şans kullanamadım. Kask almadım mı? Hemen geçelim. Ee, üst kata bir bakalım hemen. İnşallah bir silah daha bulurum. Artık o kadar alışmış ki bir silah daha bulurum falan. Çünkü vermiyor oyun bana genelde silah. Ve bugün videodayken bana kıyak geçti ve M dört yüz on altı bu verdi. Oo, güzel. Dur, <laughs> kafam karışıyor. Diken tuzağı alalım, iş yapar. Şu ayarlar ama tam hala oturtturamadım yerine. A K'ye geçerim. Neredeyse hala bir oturtturamadım ya gerçekten. Bilmiyorum. Çok mantıksız konuştuğumuzun konuştuğumun farkındayım. Sarı bedeni alıp lazım oluyor. Aha, botçuk. Botçuk neredesin? Vay vay vay, botçuğuma baksana. Botçuğum bana üç level kask getirmiş. Bende yelek mi yok lan?
Şu botçuklar artık daha iyi sıkmayı öğrensin ya. Yazık. A K ile verdiği hasara bak. Şu üç ikisi de alırım ben. Onun dışında bir şeyim yokmuş kankam. Üçlü yılı kaskı getirdiğin için çok teşekkürler. Çok iyi oldu. Artık biraz daha <laughs> rahat gezeceğim. A V M S'den o kadar korkmayacağım. Videodayken nedense çok zor adamlar geliyor yani, rakip geliyor. Bilmiyorum, oyun bana bunu <laughs> kasıtlı mı yapıyor? Ah bak, iki tane M dört buldum. Başka zaman olsa hayatta bulamam. Kompansatör. Güzelliği, şurada bir şey mi vardı? Yok, oraya baktım zaten. Lomster'e geldik de hiç adam yok ya. Bir tane botçuk vardı sadece. Her lootum aslında iyi, ben gitsem mi? Aynen gideyim, boş yere loot yapmaya gerek yok. Şöyle nereye adam gelmiştir? Şuraya bir basalım. Belki gelmiştir. Şuradan geçeyim ya. Buggy bu. Geçer yani. İlerleyelim biz. İnşallah bu videoda da kötü gitmez ya. Fazla killi güzel bir maç olsun istiyorum da. Nereye atlasam adam gelmiyor. Vay vay vay. Silah sesi duydum galiba. Evet. Ama biraz fazla uzak galiba. Herhalde evet. Ah. Neyse ben buradan bir çıkayım. Onlar belki buraya, bu tarafa doğru gelir. Şu an ben video çekerken kasıyor biraz. Normalde kasmıyor. Şu an neden kasıyor hiçbir fikrim yok. Az önceki maç çok güzeldi aslında. M yirmi dörtte bulmuştum. O ondan önceki maçlar. Artık benim kafam karıştı hangi maç. Abicim neredesiniz ya?
Şu yaprağı görüp görüp adam sanıyorum. Bak şuradaki yaprak var ya şuradaki. Sanki ses biraz yakından geldi. Adamlar pustum, bekliyorum. Video biraz pusuculuk girmiş olabilir. Normalde ben pusu, pusanlardan nefret ediyorum ve şu an ben de pusuyorum. Kendime sinir oldum. Ben normalde pusanlara sinir oluyorum ya. Ya oyun niye bu kadar di şey yapıyorsunuz ki bunu? Anlamıyorum yani. Pusanlara neden yani? Ben de şu an pusuyormuş gibi oluyorum galiba. Oluyor muyum ya? Biraz yavaş yavaş yaklaşıyorum ben bunlara çünkü. Aa dur dur yaklaşmam gerek yok, alan gelecek. Eh, alan oynamayı bilelim biraz. yedi dakika oldu hala. Drop baskını. Oh mis. Oh oh. Araba <laughs> çalışır vaziyette. Az önce nasıl geldiğimizi gördünüz. İçeride B M dört yüz on altı daha da gördüm gibi ama bakmayacağım, boşver. Ben bu drop'u bir konarım arkadaş. Yanıma düştü. Çok mutluyum. Hadi bir de A V M verir misin? Groza. Akrep ne alaka? Groza'yı alalım şunun yerine. Akrebi de alalım. Akrep ne alaka gerçekten ya? Oh. Çatışma başladı, ben hemen şuradan bir geri gideceğim. R. Aha. Lan! Geri çek, geri çek, çık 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 çık. Lan hayır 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 hayır. Bekle bekle ya. Lan iptal. Ya botçuk az bir dur. Oh. Orada çok mantıklı bir hareket yapıp öbür taraftan çıktım. Adam beni oradan bekliyordu gördüğünüz gibi. Dönünce de aslında alabilirdi. Canım da yoktu o kadar. Oh. İyi kurtulduk buradan. Arkama da dikkat etmem lazım. Orada çatışma sesleri geliyordu. Drop'a baskın yaparlar büyük ihtimalle. Hemen şunları güzel lootlayayım.
Hemen boş şeyleri bir atmak istiyorum. Boş şey. Abi iki saat yirmi tane gerek yok. Birazcık şöyle bir yedi tane bırakalım. Şunlardan ver. Bomba. Bombayı alırım ben. Bomba. Neyse şundan bir tane basalım bari. İnşallah size sesi gelmiyordur. <laughs> Kusura bakmayın geliyorsa da. Abi ben o bombayı almak istiyorum ya. Bir tane daha mı adrenalin? Hadi onu da kullanıyorum. Normal hayatta böyle bir şey yapmam ama bomba. <laughs> Neyse canımız fullensin ya. Abicim ben iki x falan istemiyorum. Ben bomba istiyorum. Lan yok, beş elli altıya da gerek yok. Bomba bomba. La bomba. <laughs> Sinir oluyorum. Bomba istiyorum bomba. Diken tuzağı da attım bomba. Ya yedi altmış iki de istemiyorum ben. Bırak. Bomba. Bomba istiyorum lan. Bomba bomba. Bomba. Heh sonunda be. Oh mis. Sonunda aklına geldi oyun. Ben bomba istiyorum, orada alan geliyormuş. Hiç farkında değilim. dört x takarım ben buna, dört x güzeldir. Yalnız bizim araba ha burada <laughs> geri geri girdiğim araba. Akrep ne alaka gerçekten? Drop'tan akrep. Ha, akrep X'e tamam da yani ne alaka tabanca. Tabanca. Güzel güzel. Abi drop'ta. Oh, drop basılmış kanka. Adamlar galiba halen burada. Drop basılmış değil mi lan? Bu evlerde pusan yoktur inşallah. Pusan varsa gerçekten çok üzülürüm. Abi yok ya, bu drop'u çoktan almışlar. Biz gidelim en iyisi. Gidiyorum ben yavaş yavaş. Gidiyorum. Gidiyorum, halen sıkan yok. Bu adam yok demek oluyor galiba. Gidiyorum. Gidiyorum. Şöyle yatan matan yok değil mi? En çok yatanlardan korkuyorum şu an. Tamam, Groza'yı alalım elimize. Basmışlar, almışlar da. A V M basmamışlar, almamışlar bence. Oo. Ha, beş el. Dıdıdıt. Susturucu otom. Tıt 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 tıt. Ya. Korktum. Neredesin sen? Neredesin sen?
Heh, gördüm. Gördüm. Kankam seni görmüyor muyum ben sanki? Ya. Ya U M P'nin o kadar hasarı mı var ya? Canı kaç, çok merak ediyorum. Adamda can kalmamış be. Groza niye vurmuyorsam? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aslında ben bu videoyu yayınlamazdım. Ama artık <laughs> iki buçuk saattir videoyu çekmeyi deniyorum. Kusura bakmayın, biraz kötü bir maç oldu. Yani bol kill alamadım. Ama orada aa, adam yalnız benim lootuma bakmıyor. A V M kaçırdım dostum. Ee, <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Ha, İnşallah güzel bir video olmuştur. Siz eğlenirsiniz izlerken. Görüşürüz.